Günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve sizinle bir cumartesi pazar vlogu çekeceğim. Yani iki günümü çekeceğim. Hemen hazırlanacağım. Ama önce duşa gireceğim, çıkacağım. Ondan sonra hazırlanacağım ve dışarıya çıkacağız. Ben lafı çok uzatmadan hazırlanmaya gidiyorum. Evet, ben hazırlandım. Şimdi çantamı falan hazırlayacağım ama onun öncesinde bir Reels çekeceğim. Çünkü kullanacağım çantayı daha yeni sipariş verdim. Çok tatlı bir sipariş şimdi. Çok hoşuma gitti. Yürüyelim bakalım odaya. Evet. Reels için gerekli malzemeler. Bir adet ring light adaptörü. Bunu aldık. Bunu da aldık. Her şey tamam. Şimdi ben bunu burada durdurayım. Size de Reels çekeyim. Reels'ımı çektim. Reels'ım bitti. Artık gerçek dünyaya geri dönelim.
Artık konuşabilir miyim?
Tabii ki de konuşabilirsin. Vlogumun içerisine de dahil olabilirsin. Ablam bende.
Ünlü olmaya hazır değilim.
Yani çok da ünlü olduğum sayılmaz.
Olsun kanka, alır yürür gidersin, insanlar ilk videolarına kadar iner.
İnşallah diyelim, ne diyelim. Biz şimdi kız kardeşimle falan da böyle buluşup kızlar buluşması yapıyoruz. Dışarıya çıkıyoruz. Bir tek aramızda en büyüğümüz eksik. Arkadaşı patlamasın diye şey yapmıştım da camı kapatmıştım bir de ses gelmesin diye. Bana bir tane bıçak verir misin?
Veririm kanka. Ben de mi konuşuyorum, vlogla mı konuşuyorum anlamadım.
Vlog bana bıçak veremeyeceğine göre.
Yok hayır, az önce mesela bir şeyler dedin ya. Sen bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Kalorifer suyunuz yanıyor.
Biz böyleyiz. <laughs> Haziran gelir hala yanar. Yok, sıcak su akışı falan o taraftan oluyor sanırım. Oralar hani çok sıcak su kullandığımızda şey yapıyor.
Ha, burası ısınıyor.
Aha. Mutfakta öyle.
Peki bu size ekstra para yazıyor mu?
Hayır.
Çektiğim Reels videolarının genelde arka planı bu şekilde oluyor. Hani orada Trendyol poşetleri, işte şeyler, <laughs> poşetler, burada ben. Öyle yani. Bunlarım nasıl olmuş? Bence çok tatlılar. Merak etmeyin, altı temiz. Ben gideyim, sonra sizinle tekrar konuşuruz. Evet, biz Zara'ya geldik. Mall of'tayız bu arada. Biz kızlarla işte kahvaltı falan yaptık. Ondan sonra çayımızı falan içtik. Şimdi parfümümü alıyorum. İki tane çanta boy, bir tane de büyük boy bir parfüm alıyoruz. Yo. Kızlar şöyle çok sessizler. <laughs> Çünkü onlar gözükmek ya da konuşmak istemiyorlar. Tamam, tıp oynuyoruz. <laughs> Evet, bu arada Zara burada çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. İndirim de yok bu arada. Gerçi artık ne kadar indirimli olsa da fiyatlar indirimsiz gibi olduğu için <laughs> her şeyi çok normal karşılıyoruz. Nereden ilerliyor sıra? Ha, buradan. Sesini duyuyorsun, ne olacak? Sen görünmüyorsun zaten. Aa. Neyse. Biz şunları alalım. Burada parfüm çıkartması yaptık. Neredesin? Getir. <laughs> Parfüm çıkartması yaptık şurada. En sevdiğimiz. Biz de erkek kasaya gönderdiler. 3 kişi var diye. Arkadaşlar 3 kişi mi? Ben zannetmiyorum pek 3 kişi olduğunu bu arada. <laughs> Neyse, benimkileri de mi sen alıyorsun?
Evet hemen.
Al bakayım çocuğum. Ne?
Ve benimkileri.
1 dolar. <laughs> Ben 1 dolar vereyim sana, sen bütün bunların hepsini al. Neyse. Biz sıramızı bekleyelim de ödeyelim şunları. Evet. Bizim kızlar kasadalar bu arada. Onlar kasada şey yapsınlar, ödesinler. Sonra da çıkalım. Bu arada Zara'da erkek şeylerinde çok güzel şeyler var. Geldi, bildirim geldi. Ondan sonra Trendyol benim uyandığımı anladı. Tekrar bildirim gönderiyor. Merve'yi çekeyim de biraz vlogla çıkacağını falan düşünsün. <laughs> Azıcık korksun. Benimki hala devam ediyor.
Benim mesaim hiç bitmiyor. Ah. Evet, yine kamerayı açtım arkadaşlar. Biz şimdi alışverişlerimizi falan yaptık. Birkaç yere daha uğradık. Söyleyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Bir tane double sade Türk kahvesi isteyeceğim. 2 saattir sipariş şey yapamıyorlar, karar veremiyorlar. Bir Türk kahvesi içmek bu kadar zor olmamalı. Ne? Sipariş vermeden önce kendi aralarında eğleniyorlar ya. <laughs> Şimdi size bir olay anlatıyorum. Merviş dedi ki sipariş verirken, <laughs> 3 kişiyiz bu arada. Merviş dedi ki 3 çay bir double Türk kahvesi. <laughs> Ondan sonra neyse tatlıları da söyledim. Melisa da diyor ki hayali arkadaşına da mı çay <laughs> söylüyorsun? Ama garson şaşırdı. Masada 3 kişi var. Niye 3 çay bir double Türk kahvesi diye. <laughs> Heyecanlanmış ya Ponçik. <laughs> Ben size en son Mall of'ta bırakmıştım değil mi? Onun üstünden birazcık zaman geçti. Ve ben de dedim ki vloga devam edeyim. En azından çektiğim vlogda yarıda kalmış olmasın. Ben o alışverişin üzerinden daha neler neler yaptım, ne alışverişler yaptım da hepsini Instagram'da gördünüz. Zaten o günün ertesi günü düğüne falan gitmiştik. Yani çok hızlı aksiyon almamız gereken bir gündü. O yüzden de onu tam anlamıyla çekmedim. Ben de mutfağa... <clears throat> Çok pardon, biraz rahatsızım, hastayım, yaz gribiyim. Şimdi mutfağı falan toparlayacağız. Ondan sonra akşam balık var. Balık yapacağız. Fırında somon yapacağız. Yemek falan hazırlarız. Belki akşam üzeri böyle bir sahil kenarına bir kahve içmeye falan gideriz. Ömer'le termosumuzu alıp. Ben öyle düşünüyorum ama tabii ne kadar yapabiliriz o kısmı bilmiyorum. Çünkü Ömer de sporda yorgun da gelebilir. Beni de hasta olduğum için götürmeye de bilir. <laughs> Bu arada ben böyle bayağı güzel sağlıklı beslenmeye falan başladım. O Trabzon ve Rize'de neler neler yemiştik arkadaşlar, hatırlar mısınız? İşte şimdi onların acısı çıkıyor. Birazcık da dikkat edeyim dedim. Hazır böyle yaz falan da geldi. Artık böyle çok yağlı, salçalı, hani o kışın yediğimiz o yemeklerin hiçbirini yiyebilecek bir hava yok. Gerçi İstanbul'da daha hala şey gelmedi ya. Yaz gelmedi. Neyse. O yüzden bu sabah bir doktora gittim. Geçen hafta gitmiştim aslında. Bu sabah da kontrolüm vardı. Doktora gittim. Güzel de dönüşler alıyorum ya. Ben sevdim. Ve yemek kısmında da kendimden asla ödün vermiyorum.
Sağlıklı besleniyorum sadece. Akdeniz usulü besleniyorum aslında. Alışık olduğumuz bir beslenme stili diyebilirim. Genelde zeytinyağlıların olduğu. Ben çünkü Egeliyim. O yüzden de zeytinyağlıların olduğu, sıvı yağ, tereyağı vesaire gibi şeylerin olmadığı bir beslenme stilindeyim. Sebze ağırlıklı, balık ağırlıklı, işte tavuk vesaire. Bizim de evde aslında yediğimiz şeye de uyuyor. O yüzden de bu akşam balığımız var. Yanına işte fırında sebzemiz var. Salata da patlatırız yanına. Öyle yani güzel, hafif beslenmeye geçtim diyebilirim. Her gün 2,5 litre suyum var. Zaten daha fazlasını içiyorum da ben. Ondan sonra işte elimde küçük bir damacana ile geziyorum diyebilirim. <laughs> Yani o zaman ne yapalım? Bence çok zaman kaybetmeyelim. Zaten saat de geç. Ömer'in de spordan dönüşüne yemek hazır olsun istiyorum. Beraber salatayı yaparız. O yüzden ben bir mutfağı falan toparlayayım. Sonra tekrardan sizi açayım. Hatta ben mutfağı toparlarken siz de beni izleyin. Şimdi de yemek hazırlayalım dedim. Yaklaşık bir yarım saat falan fırında kalacak. 20 dakika yarım saat gibi bir şey kalacak. O yüzden öncelikle efendim balıklarımızı çıkaralım. Metrodan dondurulmuş şey almıştık. Somon almıştık. Bunu yapacağız. Yanına da böyle sebze koyacağım. Vallahi hiç aklıma gelmezdi seyahatlerimi paylaşacağım kanalda yemek kanalı gibi yemek ve tarifi vereceğim ama arkadaşlar bugün vlog günü. O yüzden size evden tarif veriyorum. Ben balık severim bu arada. Yani bayılırım balık yemeye. Bakın size şimdi çok alfa bir hareket göstereceğim. Bunu elde doğrayacağım. Çünkü normalde yapmam.
Şöyle yapalım. Bıçağım küçük geldi ya. Ne güzel alfa hareket yapacaktım. Bıçağım küçük geldi. Dalga geçmeyin benimle. Hafta içi evde çok yemek yapan bir insan değilim. Bunu baştan söyleyeyim. Mümkün olduğunca ev yemeği yapmayı tercih ederim. Normalde çok ev yemeği yapan bir insandım. Ama çalıştıktan sonra ve eve geç geldiğim için de aynı zamanda hafta içleri de çok böyle aman aman bir şey, hani sulu yemek vesaire falan onları yapmıyorum. Daha çok protein ağırlıklı besleniyoruz. Ömer de ben de o şekilde şey yapıyoruz. Salata. Gün ne getirirse, Ömer'cim bana ne hazırlarsa. <laughs> Arkadaşlar eşinizin yemek yapmış olması ya da eşinizin size yardım ediyor olması güzel bir şey. Tabii ki de şey değilsiniz yani hani işte eşinizin size yardım etmesi bir lütuf değil bu arada. Bunu beyler izliyorsanız yapmak zorundasınız. Hayat müşterek. Ama kimse kimseyi irite etmeden bunu yapabiliyorsa, işte ben yaptım sen yapmıyorsun, sen yaptın ben yapmıyorum değil de paylaşarak ev işlerini yapıyorsanız bu güzel bir şey. Nasıl da 2 dakika öğüt verdim. Aman be Aslıhan. Şimdi size şunu şöyle göstereceğim. Nasıl güzel ama değil mi? Size göstereceğim. Balıklarım bu şekilde oldu. Çok tatlılar. Sebzelerimi de bu şekilde yaptım. Balıklarım da böyle oldu. Şimdi bunlar fırına gidiyorlar. Çünkü yemek zamanına bakayım ne kadar kalmış. Tamam işte yemek yenecek zamandayız şu an. Gidelim biraz biz bunları fırınlayalım.
A few moments later.
Arkadaşlar ben bir batağa düştüm. Hangi batak o biliyor musunuz? Netflix'te Sunset Selling batağı. Ben daha önce de bu batağa düşmüştüm bu arada. Tam Covid döneminde falandı diye hatırlıyorum. Herkesin eve kapandığı dönemde Real Housewife, işte bu tarz emlak şeyleri, programları falan. Şimdi yeni sezonu gelmiş. Yeni sezonunu da izliyorum. Gerçekten o kadar eğleniyorum ki bunları izlerken oradaki <laughs> insanların arasındaki saçma sapan diyaloglarını niye bu kadar seviyorum onu bilmiyorum ama gerçekten güzel bir hobi. Neyse her gün bir bölüm izleyeceğim. Öyle hızlı hızlı hemen hemen bitirmeyeceğim. İki yeni sezon çıkarttınız ya. Siz de izleyin bence eğer yeni böyle şeyler, programlar vesaire arıyorsanız. Ya da atıyorum İngilizceni geliştirmek istiyorsan sen ekranın karşısındaki. Şaka şaka, reklam falan yapmıyorum, merak etmeyin. Ama bir tane kanal var. Ben orayı takip ediyorum. Orada güzel böyle kapsül bilgiler veriyorlar. Aynı zamanda da hani İngilizcenizi de geliştirmek istiyorsanız oraya da bir bakın derim yani. Ben yeni yeni kelimeler öğreniyorum oradan. Biraz daha bilim alanına daha yönelik videolar çekiyorlar. Güzel de oluyor yani. Hani belgesel izlemeyi seviyorsanız, ki ben belgesel izleyip büyüdüğüm bir <laughs> çocukluğum var. Yani severim belgesel izlemeyi. Hatta kanalı ben açıklamalara falan ismini yazayım. Light Science diye bir kanal. Aşağılarda böyle tavsiye ettiğim kanal gibi bir şey yazarım. Siz de oradan takip edebilirsiniz bence. Güzel kapsül bilgiler. Ya işte İngilizcenizi geliştirmek için böyle eğleneceğiniz şeyler yaparsınız. Hani televizyon programları falan izlersiniz. Ya da akşamları bilim de seviyorsanız, bilime de merakınız varsa o tarz kanalları takip edebilirsiniz. İş hayatının %100'ünde İngilizce kullanan bir insan olarak <laughs> söylüyorum bunu size. Akşam yemeği sırasında Ömer'i de bekliyorum bu arada. Akşam yemeğini yerken falan açarım size. Balığımızı gösteririm. Çok güzel oldu. Yani gerçekten dışı mükemmel oldu. Bana beni ye diye bağırıyor ama Ömer'i bekleyeceğim. Neyse ben birazcık daha düştüğüm batakta boğulmaya devam edeyim arkadaşlar. Efsane balığımız, salatamız ve fırında sebzemiz.
One eternity later.
Efendim hayatım. Üf var ya, balık çok güzel olmuş. Şimdi burayı toparlamamız lazım. Hadi kalkın gelin, biriniz bana yardım edin. Bunlar balık koktuğu için ben bunları elimle yıkayacağım arkadaşlar. Makineye atmayacağım. <coughs>
A few moments later.
Ben dedim ki kendi kendime hem majeziğimi alayım hem de suyumu alayım ve artık yatayım. Biraz kitap okuyayım daha doğrusu. Biz bu arada ne yaptık biliyor musunuz? Biz yemekten sonra kalktık. İşte mutfağı falan toparladıktan sonra Ömer'lere geçtik. Ömer'in babasının işte babalar günü hediyesini falan verdik. Biraz oturduk. Çay içtik derken sonra tekrardan eve geldik.
Ve yarın da günlerden pazar, vlog günü. Bu vlogu yayınlayacağım. <laughs> O yüzden <coughs> yarın da bizimkilere gidiyoruz. Yarın da benim babama gidiyoruz. Babalar gününü kutlamaya, sabah kahvaltısına. Muhtemelen yarın öğlen gibi falan bitiririm bu vlogu. O yüzden şimdi ben kapatayım. Birazcık kitap falan okuyayım. Sesim de iyice gitmeye de başladı. Arkadaşlar güzel hasta oldum ben. Boğazım falan acıyor, ağrıyor. O yüzden de boğaz spreyi <coughs> kullanıyorum şu an. Çok fazla bir öksürük var nedense bilmiyorum. Ben daha fazla yorulmadan sesimi de size dinletmeden en iyisi kapatayım. Yarın görüşürüz.
One eternity later.
Ben sizi bir süredir açmıyorum. Çünkü sabah babalar günü için babamlara gitmiştik. Neydi onun adı? Onun orada babalar gününü falan kutladık. Kahvaltı yaptık hep beraber. Görmeyin. <laughs> Türk itemi. <laughs> Neyse. <coughs> Sonra bir de ben sabah kalktım işte oraya gitmeden önce şeye gittik. Doktora gittik biz. Ben biraz, yani biraz da değil bayağı hastayım. Boğaz enfeksiyonu var. O da ister istemez kanı karışıyormuş vücuttaki enfeksiyon. Öyle olunca şu an mesela sol kulağım tıkalı. Yani konuşurken bile bu sol kulağınızda hani su kaçardı, o bir uğultu vardır ya. Şu an o uğultu var. Biz işte gittik. Ondan sonra doktora muayene falan oldum. Oradan da babamlara geçtik. Kahvaltı yaptık. Sonra benim doğum günümü kutladılar. Aslında doğum günüm bu hafta değil. Haftaya pazar günü 25 Haziran benim doğum günüm. Ama bugünden kutladılar çünkü biz benim doğum günümde İstanbul'da olmayacağız. Öyle planlıyoruz. Bir sürü hediye aldılar bana. <laughs> Ay çok mutlu oldum. Buradan da öptüm, hepsine teşekkür ettim. Gerçekten hepsi benim böyle çok hoşuma giden, bana çok hitap eden hediyeler almışlar. Bu arada ufak bir şey vereyim. Kendimle alakalı bir briefing mi diyeyim, öyle bir şey vereyim. Ben çantalara bayılırım. Yani gerçekten güzel ve gerçekten kaliteli çantalar severim. Ve sağ olsunlar bana çok güzel çantalar almışlar. Hepsi çanta aldı bu arada. Ama sizi nasıl yapayım? Bir ring light'a falan mı koysam acaba sizi? Ring light'a koyayım. <coughs> Çamaşır asmam gerekiyor. Şunu alayım. Evin her yerinde çamaşır asılı arkadaşlar. Ya, bana çok tatlı çantalar almışlar. Bazılarının <laughs> iki tanesini ben kendim seçtim. Bana hani artık o kadar böyle çanta zevkim farklı ki bana dediler hadi sen seç çantanı. Bir tanesi bu Polo'dan.
Çok güzel bir çanta. Çok hoşuma gitti. Böyle tam takıp gitmek. Tam böyle yazlık, kışlık. Yani alın çıkın çantası. Bir tanesi bu. Bir diğer kendisini seçtiğim çanta da diğerini de böyle fosilden seçtim. Ben böyle severim değişik büyük çantaları. Hiç de böyle bir tane çantam yoktu. Dedim ki almışken bir tane de büyük çantam olsun. Ben genelde hep böyle ufak çantalar kullanıyorum. O yüzden bir tane de büyük çantam olsun diye bunu seçtim. Hiç aklımda olmayan, daha doğrusu hiç link atmadığım. <laughs> Bu ikisi için ben link atmıştım. Bir tanesini seçtim, diğerine de link attım. Bunu da benim küçük kız kardeşim almış, minnoş. Ben seviyorum böyle bel çantalarını falan. O da şey diye almış. Ben böyle seyahatlere falan gidiyorum ya, işte kamerada bir şeyler falan çekiyorum. O yüzden birazcık daha rahat olsun, rahat rahat taşıyayım diye böyle bir bel çantası almış. Bu da çok tatlı. Bu da benim babişimden geldi. Evet, çok tatlı bir cüzdan almışlar bana. Cengiz Bakel'den. Çok tatlı böyle mor renkte bir cüzdan almış. Hatta ben bunun dalgasını falan geçtim. Dedim ki baba dedim mor almışsın, mor para çeker dedim. Birikim yapayım diye mi cüzdan aldın bana dedim. <laughs> Gülüyor bana, dedim ki o zaman ben bu cüzdanı dedim vereyim, Ömer para biriktirsin. Ben genelde harcayan tarafım. <laughs> Öyle yani. İçine de bir tane bereket parası da koymuş. Böyle güzel tatlı bir cüzdanım da var. Onu da böyle koyayım. Ne sipariş verdim? Tabii ki de MM'den bir tane daha böyle beyaz düz ve yaka sipariş verdim. Görmeyenler için, burada görmeyenler için Instagram'dan bakabilirler, alışveriş videolarımda göstermiştim bunu da. Şimdi bir tane daha aldım çok beğendiğim için. Böyle hem yazlık, her türlü giyebileceğim bir tişört. Ablam kendine alırken bize de, her birimize de aynısından aldığı bir pijama takımı almış. Böyle tam yazlık şort üstünde de <coughs> böyle bir şey var, pijama üstü var. Buradan da bana bir sürü doğum günü hediyesini aldığınız için size <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Her ne kadar linklerini size atmış olsam da <laughs> ya da biraz da sipariş usulü bir hediyeleşme olmuş olsa da beni kırmayıp aldığınız için size teşekkür ederim. Sonra biz ne yaptık biliyor musunuz? Oradan dönüşte Ömer'le beraber markete falan uğradık. Bir de eczaneye uğradık. Artık benim yemek yemem ve ilaç içmem gerekiyor. Gerçekten çok yorgun hissediyorum kendimi.
Kulağım da duymuyor. <coughs> O yüzden bir akşam yemeğini falan da yeriz biz. Bu vlogları artık böyle kapatacağım. Çünkü daha da çekersem editleyemeyeceğim. Ona o kadar da halim yok diyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu birazcık parçalı da olsa vlog serisini. Keşke bu hafta sonu daha fazla şey çekebilseydim ama maalesef ki hastayım. Hepinizi öptüm. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.